Verdiriyor. Herhangi bir alet çalışmıyor şu an. Telefonum dahi çalışmıyor. Yani tek bilgisayar bağlı. Bakıyorum. Sıkıntı var mı diye. 2'nin devamı olarak girdim. Maalesef ki böyle. Yani Avrupa'da ortalama bir upload hızı 34'lerde falan. Bitrate'i biraz daha düşürdüm. 6500'de veriyorum şu an. 1080p izlemeniz için yeterli ama. Bir sıkıntı yok. Oyun devam etsin bari. Şöyle biz bir göçü bekliyorduk zaten. Bir şey yapmıyoruz yani şu an için. Atölyedeki adam sayısını 2'ye çıkarmış idik ve göçü bekliyoruz. Biraz nüfusumuzun artmasını bekliyoruz. İkinci bir atölye yapmış idik şuraya. Ben de toparlamam gerekiyor şu an. Maalesef ki böyle. Yapacak bir şey yok. Yani bilmeyenler için açıklamasını yapayım. Hani size sattıkları o yok 100 megabit bilmem ne falan. Onlar sizin download, indirme hızınız. Kendi izleme hızınız. Bir video izliyorsanız onun hızı. Ondan bahsetmiyorum ben. Bir de upload hızları var. Karşıya yükleme hızları. Yani adama internet falan satıyor. Paket satıyorlar. Adam ayrıca alıyor o paketi. Batmış gemi geldi. Toparlayayım. İnternet paketini alıyor. Sotede dursun. Hani herhangi bir sıkıntı olursa o internette kullanırım diye. Yani yedekte bir internet paketi alıyor. Ama 8 ay parasını ödedikten sonra altyapısının ona uygun olmadığını <laughs> ve bunu sattıklarını öğreniyor. Düşünün yani bu adama yapan, bu adama böyle bir şey yapan diğerlerinden neler yapar yani. Şimdi güzel şehrimizin kıyılarına batmış gemi vurmuş. Of, deri verdiler bana ya. Şimdi bir grup göndermeli ve buldukları şeye göz atmalıyız diyor. Grubu göndereceğiz. Ona göz atacağız. Bal kabağı verecekler. Deri verecekler. Böğürtlen verecekler. Göç bir anda yalnız sosyal problemler gelebilir. Yani hızlı bir göç gelecek ama 6 tane boş evim vardı. Problem olacağını zannetmiyorum. Durdurdum. Hemen durdurdum. Zaten böyle oynarsanız daha mantıklı olacak gençler. Yani şuradaki evlerim boştu bakın. Hemen bunlara yerleştiler. Burada ev sıkıntısı yaşar isem, ev problemi yaşar isem buralara karşılığını yapacağım zaten.
Bu arada çok fazla akçem yok. Çok fazla akçem olmadığı için biraz akçe toplanmasını bekleyeceğim. Meslek panelinden ben şu dağıtmaları, taşıyıcıyı arttırayım. Şöyle yavaştan devam etsin bu oyun. Sıkıntı yok. 6 kişi boşta. Madenciyi arttıramıyorum. Atölyeyi arttırayım. Ondan sonra taş ocağı da artsın. Yeterli işçi yok diyor. 5 kişi var. Tamam, 5 kişiyle gideceğim. Toplayıcı ve balıkçı, toplayıcı, balıkçı ve aktarı boşta bırakıyorum. Bu şekilde herhangi bir ev problemi yaşamadım. Şunların tecritleri yapılmış idi. Evet, bir sıkıntı yok. Şunu yapmamışım. Evet, onu yapmamışım. Onu yaptık. Bu arada madenlerden toplanıyor. Güzel. Şimdi marangoz atölyesini yapmam gerekiyordu. Tam orada koptu zaten internet. Bir bulalım değil mi? Ah, marangoz. Şimdi bu da lüksü arttıracağı için bir tane marangoz yapalım. Şuraya daha ev yapar mıyız? Yapmayız. Şurada da verimli toprak da çok fazla yok zaten. Verimli topraklarımız yani çoğu verimli de yeşil olanlar daha bir verimli. Şuraya kadar gelebiliyor. Bu arada araştırmalar için bekleyeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Ama şu evleri arttırayım diyorum ben. Bir iki tane daha ev yapayım. Şimdi bu beşik çatı veriyordu. Evet, buraya verecek. Şöyle vereceğiz. Diğerini buraya vereceğiz. Güzel. Ondan sonra bir beşik çatı daha buraya vereceğim. 0'a 0 mı vermişiz? Şurada şöyle vereceğiz. Mustafa'nın dediği gibi bir tane boşlukta bırakmış oluyoruz orada. Bu sayede. Burada bırakamıyoruz ama. Tamam, bunlar konut eksikliği zaten uyarısını verdi. Tamam, yapacaklardır onları. Oyunun algısı biraz geç geliyor. Bağlantıda hala daha problemler var ya. Yok böyle bir şey. Marangoz bitti mi? Bitmedi.
Evet. Bıçkı evine de bir çözüm üretmemiz lazım. Geliştirelim. Yuva açalım orada. Araştırma ne yapacaktık? Yani ufak şeyleri araştıracaktık. 250 akçe olmasını bekliyor idik. Oduncuyu bir arttırayım ben. Bıçkı evinde şey olsun. Evet. Şu çünkü problem yapabilir. Artık nüfusum 50'lere ulaştı. Problem yapacağını öngördüm en azından. Öyle bir durum var. Şunların tecritleri gelmedi daha. Konut eksikliği dedi ama burada yeni yeni geliyor daha. Bir kişi buraya geldi. Burada daha sıfır. Ha bu arada buyruk ekleme vardı ya. Priscilla, Ricardin. Bunlar taşınmış. Eşraf yok. <laughs> Şu madenleri geliştirmemiz lazım. Burada evet. Bakım masraflarında bakın bunların şu akçe sıkıntısı yaşanıyor. Bu iki madende sağlam akçe gidiyor. Karşılayamıyor diye sıkıntı var. Bizim akçe kazanmamız lazım. Akçe kazanmak için de ticaret işine bakılması gerekiyor. Sinir olunca böyle insanın konsantresi de bozuluyor. Bilmiyorum. Ya verin işte, ne olacak yani. Altyapı mı yok Türkiye'de diyeceksiniz. Altyapı var. Gerçekten altyapı var. Altyapısal bir problem değil. Demek istediğim.